Şimdi bir obi yapacağız. Hatta üçüncü bölümdeyiz. Blim bam blim bam obileri severim. Blim bam blim bam. Blim blim blim. Blim blim. Ouch. En azından yaptık değil mi arkadaşlar? Hadi gizli saklanma yerime ikinci yerine gidelim. Hani ikinci bölümde Okyanus Kayra çok kızmıştı bize. Söylemediğim için Allah düştü. Hmm. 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 Tamam hadi gidelim. <laughs> İşte saklanma yerimdeyim. <laughs> Dim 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 dim. Dim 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 dim. Heh, işte buradaymış. Evet ben gider. Baba. Ay yanlışlıkla fırın açıkmış. Ay yanıyorum, yardım edin. Heh, teşekkürler Derina da. Ben azıcık yapmaya gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Babama söyleyin de size katılsın. Cigurba, cigurba.
Baba. Baba.
Partici Kurbağa'nın babası.
Baba.
Partici Kurbağa dedi ki bu videoya sen de katıl dedi.
Baba.
Evet öyle demiş. Bana önceden söylemişti ama ben duymadım sandı. O yüzden gitti size söyledi. Hmm, gerçekten mi? Ha? Gerçekten mi? Hmm. Tamam o zaman. Teşekkürler Derina evi süpürdüğün için. Hadi süpür. Süpür evi. Rın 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 rın. Evet. Hadi eve gidelim. Ah söylemediğim için çok özür dilerim. Ben doktor kurdum. Herkese zarar vermem. Sadece iğne yaparım. Hadi bakalım iğne zamanı amanın. Evet kendime iğne zamanı geldi. <laughs> Hadi bakalım görüşürüz. Nam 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 bana azıcık meyve verin yahu.
Ham. <laughs> Karnından bebek çıkacak. Evet, ameliyattan çıktı ve karnından çıkan bebek oyun hamuru. Çok değişik. Oyuncak dünyasında böyle olurmuş tabi. Sonra da marketlere gönderip satıyorlarmış. Biz de bir tane aldık ondan. Evet. Aa, merhaba, benim adım Fofo. Bakın tasmamda yazıyor. Okyanus bana çok güzel bir tasma yaptı. <laughs> Hadi ben yatağıma gidiyorum. Hoşça kalın. Şşş. Şşş. Sessiz olun. Partici kurbağa uyanacak. Parti yaptığımızı anlayacak. Partici kurbağa uyan. Sensiz parti yapıyorlar. Sensiz parti olmaz ki. <gasps> Çok kızdım çok. Pişt, Çin sana çok